Arkadaşlar herkese selamlar, videoma hoş geldiniz. Bugün yine Car Parking'de hesabımızı geliştirmeye devam ediyoruz. Biliyorsunuz ki geçen bölümde günlük ödüllerden gelen bir tane Mercedes'imiz vardı. Onu da almıştık, böyle zengin arabası yapmıştık abi. Daha doğrusu camlarına film çektik, ne bileyim rengini siyah yaptık. Sonra önüne çakar taktık, plaka taktık, jantlarını değiştirdik. Bu arada bu jantlar benim bütün servetim. Çünkü bu jantlara 20k para vermiştim. Onun için bu jantlar benim için değerli abi. Neyse, videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve videoya like atmayı lütfen unutmayın. Geçen videoya 450 like istemiştim ve siz de atmıştınız. Onun için videoya like atan herkese çok teşekkür ederim. Videoya like atmayanlar da işte ne diyeyim abi, ben canları sağ olsun. Bu arada 30.000 abone olmamıza aşırı az kaldı arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın bu yüzden. Abone olun abi, sanki ne olacak. Neyse işte arkadaşlar, ben bugün araba almayacağım. Burger de almayacağım. Ben bugün şurada bir tane Tofaş Şahin mi Doğan mı her neyse işte o var ya, onu modifiye edeceğim abi. Geçen yolda giderken bir tane Tofaş gördüm abi. Bayağı da güzel modifiyesi vardı. Artık Ankara işi miydi, Trabzon işi miydi bilmiyorum ama bir tane Tofaş'tı işte abi. Ama öncesinde şurada yeni görevlerimiz var. Biliyorsunuz ki dünkü görevleri yapamamıştık. Ama bugünkü görevler kolay abi. Hani dünkü gibi değil. Dün polis görevi istiyordu, tır görevi falan istiyordu. Polis arabamız ve tırımız olmadığı için o görevleri yapamamıştık abi. Ama en kısa sürede bir tane tır alacağım. Çünkü bu tır görevleri bayağı sık geliyor. Onun için bize tır lazım abi. Onun öncesinde de işte bu Tofaş'ı modifiye edeceğim kendimce. Böyle tamponlarını siyah falan yapacağım. Ama en en öncesinde şu görevleri yapacağım. Onun için de şuradan bir Honda'mı alayım abi. Bayağıdır kullanamıyorum çünkü. Bugün birazcık Honda kullanacağım. Şöyle oyuna giriş yapalım abi öncelikle. Evet, oyuna giriş yaptım ama Honda'ya plakalarını takmayı unutmuşum. O da çok sıkıntı değil abi. Şimdi ilk görevde bize ne diyor ona bakalım bir. İki tane lastik yak diyor. O da halledilir zaten, kolay bir şey. Kolay bir şey ama yapılması uzun sürüyor. Hemen şöyle tamircinin oraya gidelim abi. Evet, şöyle arabamızın ön tarafını bir duvara dayayalım. Şimdi ben şuradan bir ayarlara gidip arabayı bir drift moduna alayım. Evet, şimdi şöyle yaparak lastik yakacağım. Arkadaşlar şimdi ben böyle birazcık lastik yakayım. Böyle görevi bitirdikten sonra görüşürüz. Çünkü görev bayağı uzun sürüyor. Onun için sizi sıkmamak için burada videoyu kapatacağım. Görevi tamamladıktan sonra görüşürüz. Arkadaşlar lastikleri yaktım. Şöyle tamir ettirelim arabayı. Daha doğrusu lastiklerini alalım. Şimdi son bir kez daha yakacağım. Ama öncesinde şöyle bir göreve bakalım tamamlanmış mı? Aynen, görev tamamlanmış abi. Şimdi ben şöyle birazcık daha lastik eriteyim. Lastikleri erittikten sonra görüşürüz hadi. Arkadaşlar görevi yaparken arabanın benzini bitti. Görev yaparken yarıda kesildi yani. Neyse ben şuna bir benzin alayım geleyim ya. Evet arkadaşlar, sonunda görevi bitirdim. Şimdi şöyle yeni lastiklerimizi alalım ve böylece görevi tamamlamış oldum. Şimdi en altta da 25 kere arabamı tamir ettirmemi istiyor. Onu da hemen şöyle bir yapalım abi. Bu arada araba bayağı bir kayıyor. Şunu bir AVD'ye çekelim. Evet, şimdi şöyle ileri geri yaparak arabayı yaptıracağım. Böylece görev de hızlıca bitmiş olacak. Ben şu görevi yapayım hemen hızlıca. Sonra videoyu tekrardan başlatayım. Hatta şöyle öncelikle bir bakalım abi ne kadar yapmışız. Abi 23 kere yapmışız lan. Hatta bize şöyle bir tane ödül bile verdi. O zaman videoyu durdurmaya gerek yok abi. Hemen şöyle yapalım. Evet, Gördüğünüz gibi görevi yaptım ve 50k para verdi, güzel. Hatta bir tane daha ödül verdi. Abi bu görev hayatım boyunca yaptığım en kolay görevdi lan. Bu görevden bize sıklıkça vermesi lazım. Neyse arkadaşlar, ben şimdi şöyle bir yavaştan TOFAŞ'ımı modifiye etmeye başlayayım. Ama sağ altta şöyle günlük ödüllerimiz var iki tane, onları da alalım hemen. Evet, elimizde görevlerden gelen parayla birlikte 115k para oldu. Şimdi abi öncelikle şöyle bir TOFAŞ'ımıza tampon alalım. Çünkü bu tamponla olmaz abi. Tamponumuzda hangisi olsun şöyle bir bakalım. Ben şöyle ikinci sıradakini alacağım ya, aynen. Şöyle arka tampona bakalım ne var. Arka tampon orijinal kalsın ya. Şu yan eteklerde ne var abi, onlara da bakalım bir. Hadi yan taraf da orijinal kalsın. Bunlar bir şey değiştiriyor mu? Yok. Evet, şimdi arabamın rengini şöyle bir beyaz yapacağım. Aynen bak, Tofaş'a beyaz renk bayağı yakışıyor. Kaputunu da değiştirmeyeceğim abi. Kaputu orijinal kalsın. Ben şimdi şu tamponları bir siyaha boyayayım öncelikle. Arkadaşlar normalde şu öndeki bir de arkadaki tamponu komple siyah yapacaktım. Ama birazcık da şöyle bir Google'dan falan bakayım dedim. Sonra işte bu tampon modellerini buldum. Bunlar da bayağı hoşuma gitti. Bir de şu taraflara şöyle bir ek yaptım abi. Şu arka tekerlerin önüne. Burada böyle garip duruyor ama oyunun içine girdiğiniz zaman da böyle duruyor. Bence bayağı iyi abi. Neyse bir de şuna şöyle bir jant alalım. Abi bir dakika dur ya, elimizde ücretsiz jantlar var bizim. Aynen bak, burada böyle ücretsiz jantımız var mesela. Bir de bir tane daha var abi, nerede o? Aynen bak, bir de bunlar var. Ama bunlar çok yakışmadı gibi ya. Baksana şu BBC jantlar daha çok yakışıyor. Aynen ya, ben bunu takayım şöyle arabaya. Evet arkadaşlar, şimdi arabayı basma zamanı. Ama onun öncesinde şuraya bir Türk bayrağı asacağım ben abi. Şöyle şuraya bir Türk bayrağı asacağım ben. Hatta şu sol tarafa da bir tane daha bir şey var. Onu da takalım. Bir dakika bekleyin, ben onları bir takıp geleyim abi. Arkadaşlar yapmak istediğim şeyi yapamadım. Yani böyle istediğim kadar küçülmedi. Ben de böyle arabaya çakar taktım. Ama böyle de güzel duruyor, hani idare eder. Abi acaba arabaya şöyle bir rüzgarlık falan taksak nasıl durur ya? Şöyle rüzgarlıklara falan bakayım abi. Ya da vazgeçtim ya, takmasak da olur. Evet arkadaşlar, arabanın şimdi jantlarını birazcık parlatacağım şöyle. Şimdi sıra en güzel yerde, basacağız arabayı. Evet, arabayı gördüğünüz gibi şöyle bastım. Abi yalnız araba bayağı iyi olmadı mı? Tabii çok bir şey yapmadım, onun da farkındayım ama. Çünkü aklımda şu anda yapacak bir şey yok. Onun için siz yorumlara yazın hani ne yapayım. Ona göre arabayı modifiye falan ederiz. Ama böyle de güzel durdu, hani kötü değil. Arkadaşlar o kadar tofaşımı yaptım, şimdi fullleyeceğim. Yani motordur, turbodur hepsini takacağım. Ama yorumlarda burada iki tane kutucuk olduğunu söylemiştiniz. Ben de o kutucukların yerlerini hatırladım. Bu arada telefonun da sesi bayağı bir açık kalmış, kusuruma bakmayın. Neyse işte. Abi bu arada şurayı çıkış zannettim lan, gördünüz mü? Ben de şimdi o kutucukları almaya geldim. Bu arada şu çakarlarda çalıştıralım abi. Boş yerimi taktık. Evet hemen gidelim şu kutucukları alalım abi. Daha doğrusu kutucuğu alalım. Bir tane kaldı. O da şurada bir yerde olması lazım ya, bir dakika. Abi arabaya kesinlikle motor almamız lazım. Aşırı hantal ya. Gaza bastığın zaman 2 gün sonra gidiyor.
Bu arada yanlışlıkla aşağı ineceğiz, bir dakika. Baksana abi, gaza tamamen basıyorum, araba neredeyse 2 gün sonra kalkıyor ya. Neyse arkadaşlar, biliyorsunuz ki bir de geçen bir tane burger almıştık. Burgerin arkasında da bir tane kutucuk var. Onu da gidelim hemen alalım abi. Şuradan çıkalım öncelikle. Ya da niye uğraşalım ki, şuradan hemen bir menü diyelim. Aynen, şuradan da hemen şöyle bir deserte gidelim abi. Gaza sonuna kadar basıyorum ama araba gitmiyor ya. Abi Tofaş bu kadar kötü olamaz ha. Evet, bu arada buradaki kutucuğumuzu da aldık. Bir de şu paraya bakalım abi, ne kadar birikmiş. 19K, güzel para. Abi bir de City'deki burgerden daha hızlı birikiyor sanki burada paraya. Ya da bana öyle geliyor, bilmiyorum artık. Bu arada şurada ileride bir yerde tamirci var. Tamircinin orada da olması gerekiyor para. Daha doğrusu kutucuk. Kutucuklara para demeye başladım bu arada. Abi bir de şu çakarlarımız niye çalışmıyor? Biz o kadar coin verdik onlara. Aynen, arabanın önünde öyle çalışsın onlar. Bu arada şöyle topraktan gitmeyelim. Durduk yere araba kirlenmesin. Çünkü sonra yıkatmak zorunda kalıyoruz. O da 2K. Boş yere zarara girmeyelim abi. Aynen bak, gördünüz mü? Burada da kutucuk var. Onu da hemen şöyle alalım abi. Evet, benzinliğin orada da vardı. Gideceğim, onu da alacağım. Bu arada iki benzinlikte de var ya. Neyse alırız, sorun yok. Arkadaşlar bir de şöyle bir söylenti var. Bu kutucukların hepsini topladığımız zaman bir tane Range Rover ne veriyormuş? Yok, Range Rover değil lan, Hummer'dı galiba. Bir tane Jeep işte. Hatta böyle askeri bir Jeep, bazıları Game Guardian'da falan getirtiyor. Yani hile falan yapıyor böyle açıkça. Yani insanlar işin kolayına kaçıyor. Böyle kutucukları falan toplamıyorlar. Direkt Game Guardian'dan yapıyorlar işi. Ama belki biz o arabayı kutucukların hepsini toplayarak alabiliriz abi. Onun için yorumlarda kutucukların yerini söylemeyi unutmayın. Kutucuklar bayağı önemli. Abi de şu otelin arkasında var değil mi lan? Şöyle dönelim hemen. Abi önünden geçip gidiyorduk az kalsın ya. Dur hemen şurada arkada olması lazım aynen. Buradaki kutucuktan da 26K verdi. Güzel. Üstüne üstlük bir tane de hediye geldi. Bu hediyelerde galiba leveller için ne kadar çok öyle hediye gelirse o kadar çok levelimiz artıyor. O daha güzel bir şey yani. Levelimiz arttıkça çünkü zengin sunucularına girebiliyoruz. Bu da aklınızın bir köşesinde bulunsun. Tabi bu zengin sunuculara girme olayı paranızla da alakalı bir şey. Mesela diyelim ki benim 10 milyon param var değil mi? İşte o paraya göre bir tane sunucuya giriyorsunuz. Evet, buradaki benzinliğe de geldim. Hemen şuradan paramızı alalım abi. Buradan da 27K verdi. Güzel. Şöyle bakalım ne kadarımız olmuş. 264K, güzel. Hemen gidelim arabamızı bir fullleyelim abi. Oğlum yalnız arabanın parlaklığı biraz az olmuş ya. Dur bakayım, ben onun parlaklığını şöyle bir çoğaltayım. Aynen bak, arabanın boyası böyle birazcık daha canlı gözüküyor. Evet, şimdi arabamızın motorunu almaya başlayalım abi. Oğlum şaka mı lan, Honda'ya 50K'lık motor alıyoruz. Ama Tofaş'a geldiğin zaman 100K'lık motor var. Vallahi alacağım abi, yapacak bir şey yok. Hatta şöyle aldım gitti. Şimdi bize birazcık daha para gerekiyor tabi. Onun için parayı nerede bulabiliriz abi? Şöyle bir şuraya girelim Mountain'e. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Mountain'e giriş yaptım. Şimdi buradaki kutucukları alacağım böyle. Daha doğrusu toplayacağım artık her neyse. Bu arada buradan çıkış vardı lan eskiden. O bariyerlerin içinden geçebiliyorduk. Neyse sorun yok abi. Şimdi buradaki hangarda da kutucuk var. Aynen böyle. Başka nerede vardı abi? Tamircinin orada vardı. Gidelim onu da alalım. Şöyle Şuradan dönelim abi hemen. Bu arada araba bayağı hafif olduğu için uçuyor. Turboyu falan taktırdığımız zaman arabaların ağırlığı artıyor. O zaman da illaki uçması gider. Evet, şuradaki kutucuğumuzu da alalım şöyle. Bu kutucuktan da bize 30k para verdi. Aynı kutucuktan şuradaki burgerde de olması lazım. Onu da alalım hemen. Evet, buradaki kutucuk neredeydi şimdi? Aynen bak buradaymış. Onu da alalım şöyle. Abi bu arada alamadım. Yandan sıyırdı ya. Neyse şimdi şuradaki villaların orada da vardı hatırladığım kadarıyla. Ama hangisinde vardı? Şöyle bir bakayım abi. Şu mavi garajın önündeymiş lan, alalım şöyle. Arkadaşlar bu kutucuklar sayesinde baya baya zengin olduk. Hani iki tane de burgerimiz var. Anlatabiliyor muyum? Hani zengin olmamız gayet doğal bir şey. Bu arada buradaki kutucukların hepsini aldık galiba. Şöyle bakalım, 347k paramız olmuş. Güzel. Şimdi gidip arabamıza turbomuzu falan alabiliriz. Abi acaba şu motoru almış mıydım? Şöyle bir reset at abi. Ha almışız lan, tamam sorun yok. Yani bir dahaki bölüm için elimizde paramız da olacak. Güzel bir şey. Ben şöyle çiptir, balatadır, ne bileyim şanzımandır. Hepsini al abi, hepsini al. Egzozun falan hepsini al. Evet, arabamız şu anda 757 HP. Abi bu Tofaş'ta var ya, şu anda stok Lamborghini'yi tokatlayabiliriz. Hatta şöyle stok Lamborghini'nin bir HP'sine bakalım abi. Abi burası yine bakta kaldı ya. Ama neyse, şu sağ üstte Lamborghini'nin HP'si gözüküyor. Bizim arabamız galiba 730'larda bir şeydi. Yani şu anda arabamız stok bir Lamborghini'den daha hızlı. Şöyle bir bakalım abi, 757 HP'ymiş lan. Yani Tofaş'ımız stok bir Lamborghini'den 57 HP daha yüksek. Daha doğrusu daha güçlü. Abi Tofaş'a bak lan sen. Stok Lamborghini'yi tokatlayacak kıvama geldi. Bu arada bir dahaki bölümde de şuralara Doğan SLX falan yazarız. Böyle boş duruyor, kötü duruyor. Onu da hallederiz bir şekilde. Her neyse arkadaşlar, bugünkü video bu kadardı. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videodan çıkmadan önce kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Bu arada kanala abone olmayı unutmayın çünkü 30.000 abone olmamıza çok az kaldı. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.